Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kardeşlerim, şimdi kuşları yemleyeceğiz. Kolumla açtım kapıyı. Ayakkabılarımızı giyelim. Yine seksi çoraplarım ve ben. <laughs> Öncelikle dostlar, bakın buraya çilek ektim. Şuraya. Buralar böyle. Şuraları çilek partisi yapacağım. Şuralarda çilek partisi yapacağım. Her yere çilek ekeceğim. İnşallah çileklerimiz tutar. Eğer tutarsa bir sürü saksı alıp öyle güzelleştirmeyi düşünüyorum. Şunu bir içeriye fırlatalım. Ulan nasıl alamadık bunu? Tek elle zor oluyor kardeşlerim. Çok kaslı kuvvetli bir abiniz. Şunu içeriye atalım. Evet. Şunu şuraya açalım. Bunu zor zamanlarda işte bugünler için sakladığım, kuşlarımın ayakları yem yerken üşümesin diye getirdiğim şey, hem ıslanmasın hem şey yapmasın. Çok güzel olmadı mı? Bence harikulade oldu. Çok da mantıklı düşünmüşüm. Önce dostlar, şimdi herkese bir yer ayarlayacağız. Yemliklerimin içindeki böyle pislik diye düşünmeyin. Onlar vitamin vardı. Vitaminler, ama bu pislik olmuş. Ben şunu iki dakika bir temizleyip geliyorum. Abi kim kakasını yaptıysa bunun içine sıçtıysa kaba tabirle helal olsun. Şu sesten dolayı kusura bakmayın. Bakalım. Evet, içeride biraz dışkı kalıntıları var ama onlar kurumuş. Yine de şu kazıyalım. Ya bunlar da zaten yıkayacağım ya. Yaz gelsin de hepsini bir suya basarım. Suda yıkarız. Yalnız sıcak suda yıkadığınız zaman mikroplar ölmüyor arkadaşlar. Bunu şeyle yıkayacaksınız. Çamaşır suyuyla ne kadar ne var ne yok öldürür atar. Ondan sonra çok güzel bir şekilde kurutacaksınız. Eğer ıslak bir şekilde tekrardan yemlerseniz hayvanlar o ıslaklıkta çamaşır suyuyla birlikte sıkıntı yaşayacaktır. Bazı dostlar diyor ki mesela güvercinlerin banyo suyuna çamaşır suyu katıyorum ya da içme suyuna çamaşır suyu kat- Bu çok yanlış abi. Sakın ola sakın hayvanlara öyle bir şey yapmayın. Kulaktan dolma yok bir damlaymış, yok iki damla, saçmalama abi, öyle bir şey olmaz. Çamaşır suyu adamı öldürür la, manyak mısın sen? Çamaşır suyu katıyormuş. Poşetimizin ağzını açalım. Tamam. Şimdi pisliği bunun içine döktüm. Bakın tertemiz oldu, gördünüz mü?
Ellerim dondu. Benim ellerim donuyorsa bu, bu kadar dakikada hayvanlar ne yapsın? Şu manyak ikinci yumurtayı attı mı lan, ona bakacaktım, merak ediyorum. Daha halen yumurtlamamış. Yumurta sıcak mı? Ilık. Sizin yatacağınız yumurta batsın. Bunlar yavru mavru çıkartamaz. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlar acemi. İşte bazen mesela oyun kuşundan yavru almak da çok zor. Şimdi bazı arkadaşlar yavru alamıyorum abi falan diyor. Oyun kuşu nadir bir hayvan arkadaşlar yani. Nadir dediğim nadide yani. Öyle hemen yavru alam. Kuş uçuram. Zor yani. Herkes yavru alamaz. Her kuştan da yavru alınmaz. İşte. Şöyle. Heh. Bir kepçe de karışık alacağım. Hava soğuk birazcık. Yağlansınlar. Birazcık yağlanın. Şuraya da dökelim. Şimdi koğuşta ne kadar kuş varsa hepsini dışarıya salacağım. Aslında bugün uçurma niyetindeydim. Ama görüyorsunuz. Karlar düşer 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 ağlarım. Şu anda yağıyor da kamerada pek gözükmüyor. Döküştürüyor ince ince. Yasemince. <laughs> Ne kadar iğrenç bir espriydi ya. <laughs> Niye böyle benim aklıma iğrenç espriler geliyor anlamıyorum. Neyse, bunları çıkartmasam nasıl olur acaba? Suları azalmış. Bunlara bir su getiririz. Gece donacak büyük ihtimal suları. Abi siz, abi siz var ya siz insana onu, aa, bu arada Reis'i sizlere hediye edeceğim. Katıl butonundan katılan kardeşlerime, burası da dört ay ve üzeri abone olanlar katıldan katılabilirsiniz. Seni seviyorum. Arap takkalı çok istediniz. Bende bir tane erkek var fazla. Şu. Hediye edeyim dedim ya. Sizden önemli değil. Onu da bir kardeşim çok istiyordu. Ahmet ismi. Abi ne olur Arap erkek hediye et diye. Onu kıramadığım için edeceğim. Ahmet sana çıkmaz kardeşim da. Yine de biz hediyemizi edelim. Tamam, şimdi damızlıkları yerlerinden çıkartmayacağım. Bunları, bunları ve bunları. Bunları yerlerinden çıkartmayın. Bunların yavrusu zaten çıkacaktı. Dünden ne oldu? Aha, bir tanesi çıkmış. Yumurtadan. Vay, ölecek. Kanka bu ölecek. Çıkamamış yumurtadan. Hemen müdahale ediyoruz. Bir gülüşün bile yeterdi bana. Hemen hemen çıkartıyorum bakın.
Evet, günü az kalmış. Bir gün daha içeride kalması gerekiyormuş ama çıkartmak zorundaydık. Şöyle koyalım. Anasının altında dursun. Ölecek büyük ihtimalle ama olsun. Yine de dursun. Geç kalmışız ya. Dur şurayı açalım. Çık, çıkın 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 çıkın. Çık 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 çık. Herkes çıksın. Şu bebeğim var bir tane. O bebeğim de çıkması lazım. Nasıl geliyorlar sırayla? Hadi abi, hadi abi. Şey çok iyi oldu. Hayvanların hem ayağı kaymıyor mermerde. Aa, çıkmış lan bebek. Petitom. Şuradan git sen de yem ye hadi. Oğlum şurada bir sürü yem var. Gelip şuraya şonuyorsunuz ya. Yemliğe. Yavruya bak. Çıldırıyor. <laughs> Oğlum manyak mı lan bu yavru? Delirmiş biraz. Neyse. Şunlara yem verelim. Şurada yemlik var. Allah Allah, bunlar niye yeme saldırmıyor? Birisi bir tane vursun yer hepsi. Heh. Bakın yavrumuz iyice alıştı yem yemeye. Yerler onlar ya. Akşam üzeri bir daha kontrol ederim. Yem bitirirlerse biraz daha önlerine bırakırız. Bunlara zaten sürekli önlerine yem koyduğum için yavruların. Bunlar alışkın. Bakın bunların da buraya yer yaptım. Artık içerisine pislemiyorlar. Aa, biraz fazla döktük la yemi. Neyse olsun. Canlar istedikçe yem versinler. Cancağızlarım yeni yavru çıkartmış. Ya diyorum ki kışın yavru almayayım diyorum. Ama sonra üzülüyorum ya. Hayvanlara müdahale ettiğim zaman o doğal yaşamlarına. Şimdi ben niye müdahale edeyim ki? Ben zaten hani ayarlamıyorum yavru olayını. Kalan bütün yemi de bunlara dökeceğiz.
Babamızın ağzı sakat biraz. O yüzden ağzında yara var. Bunlar ne yapıyor? Şu tarafa geçeceğim. Durun bakalım. Şuradan biraz pirinç almam lazım. Yavru yerden yem yemiyor. Şuradan birazcık pirinç alıp yere pirinç atalım. Önemli değil, onlar toplarlar pirinci. Yavru için yere saçacağım biraz pirinç. Dışkılı kısma saçmadım. Şu tarafa doğru attım. Bakın yavru yeni yeni. Çünkü yavru acemi dostlar. Benden ürktüklerinden yiyemiyorlar. Şunu biraz daha ileri itersek daha rahat yerler. Evet. Son durumlar böyle. Biliyorsunuz her, her zaman kışın bu şekilde yemliyorum. Hava soğuk, bakın. Ağzımdan buhar çıkıyor. Ama göremezsiniz. Kamerada kar, kar az gözüküyor. O nasıl gözüksün? Burayı full dolduracağız şöyle. Sizlerin sayesinde. Evet, yavrumuzu görüyorsunuz şu anda deliriyor. <laughs> Yavrunun sağlığı gayet yerinde. O biraz daha toparlayacak. İyice yeme düşsün. Biraz boylansın. Birkaç güne düzelir zaten. Bakın yiyor zaten. Buğdaya da düşmüş artık. Önceden sadece pirinç yiyordu. Şimdi hep buğdaya da yöneliyor. Yavrular ince yemi çok sever dostlar. O yüzden yavrularınız varken yavrulara ince yem vermeyi kesinlikle unutmayın. Hatta bundan iki tane daha var şurada. Burada mıydı? Bir yerde var. Aa, buradaymış. Bunlar da çok soğuk olduğunda kümeslerin önüne çekebilirim. Rüzgar estiğinde falan. Bakın zaten şu rüz-, rüzgarı engelliyor. Dönerci şeyim. Aslında ben dedim ki buraya bir perde mi yaptırsam falan diye. Bir düşünmedim değil. Perde yaptırsam nasıl olur? Aslında düşüncelerinizi de yazarsanız yorumlarda sevinirim. Sizce perde yaptırmalı mıyım şuraya? Balkona. Şimdilik durumumuz gayet güzel. İyi durumdayız yani. Vay, Leon'uma bak be. Bunun ismi Leon. Şurada bir tane Lili'miz var. Şurada Araplardan Lulu'muz var. Lili Lulu. Şu Lulu'ydu da Arap Lili'ydi galiba. Evet, Lili'miz de bu. Lili ve Lulu kardeşler.
Bir de içeride Memati'miz var. Mematimiz de büyüyor. Memati fena olacak arkadaşlar. Memati'yi e, açık bir yere götüreceğim. Orada uçurmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Kapalı bir futbol sahası bulabilirsem eğer. Memati'ye bir eğitim vereceğiz. Başarabilirsek. İnşallah Memati erkek çıkar. Eğer Memati erkek çıkarsa bayağı iyi olur. Hani Memati'nin erkek çıktığıyla daha da iyi eğitim veririz. Erkek güvercinler kendine güveniyor çünkü. Dişi olursa biraz problem yaşayabiliriz. İnşallah Memati'miz erkek olur. Vay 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 vay. Ve maşallah çok güzel bir yavrumuz. Dostlar. Dostlar bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bugünlük videomuz da bu kadar yeterli. Ellerim çok üşüdü çünkü.